Biz zaten Çeşme'ye çıktım. Gittim Yunanistan. Yunanistan gittim. Burada adaya gittim. Orada zaten yarım saat kaldım. Yarım saat sonra Yunanistan polis geldi. Yunanistan polis geldi, bizde yakaladı. Parayı aldı. Hem duydu mu telefonları aldı. Ondan sonra bir tane kadın var. Dedi sen git. Biz gitmedim. De, getirdi benzin. Benzin getirdi, üstüne dökmüş. Zaten benzini üstüne dökmüş, ateşi vermiş. Onun sebep diyecek sen Türkiye gitmedi, onun sebep yandı vermiş. Denize aynen bu tip bize denize bıraktı, getirdi burada.